Bir köpeğin gözünden anlatılıyor. Biliyor musunuz? Ben sadece bir köpek değilim, aynı zamanda gizli bir çorap koleksiyoncusuyum. Sahibimin kokusu en çok çoraplarda olur. Onları bulup saklamak en sevdiğim oyun. Yumuşacık ve kolay taşınır, üstelik yatağımın altındaki gizli köşeye sakladığımda kimse bulamaz. Çorapları kaçırmamın sırrı bu. Her çorap bana ait küçük bir hazine.
Hamsterlar neden yanaklarına yemek doldurur? Çünkü bu minik kemirgenlerin yanaklarında başlarının arkasına kadar uzanan gizli yanak torbaları bulunur. Doğada yiyecek bulduklarında avcılardan korunmak için bu torbalara yiyecekleri hızla depolar ve güvenli yuvalarına taşırlar. Evde de aynı içgüdüyle hareket ederler. Buldukları yiyecekleri saklayıp ihtiyaç duyduklarında kullanmak üzere gizli depolarında biriktirirler.
Penguenler neden yan yan yürür? Hiç düşündünüz mü? Bazıları bunun enerji tasarrufu için olduğunu söyler. Ama gerçek şu ki her adımda gizli bir dans provası yapıyorlar. O kısa bacaklar arkaya eğilmiş gövdeyle birleşince sahnede süzülen bir balerin edasıyla buzların üzerinde kayıyorlar. Her sallanış dans figürlerinin bir parçası gibi. Belki de Antarktika'nın en soğuk köşesinde en sıcak dans gösterisini onlar sergiliyor. Bir daha penguen yürüyüşü görürseniz gizli koreografilerini hatırlayın.
Bambu zamanı. Neden mi hep bambu yiyorum? Çünkü her lokmada çıkan o çıtırtı doğanın en eğlenceli partisi gibi. Duyuyor musun? Çatır çıtır. Bambu yerken içim kıpır kıpır oluyor. Hem karnım doyar hem de huzur dolu bir müzik dinlerim. Doğada bambudan daha tatlı bir çıtırtı bulamazsın.
Kaplumbağalar neden saklanır biliyor musun? Çünkü onların kabukları gizli bir oyun çadırı gibi. Kaplumbağa kendini tehlikede hissettiğinde başını ve ayaklarını kabuğunun içine çeker. Böylece dışarıdan kimse onu göremez, sanki küçük bir çadıra girmiş gibi olur. Tehlike geçince yeniden dışarı çıkar ve oyununa devam eder. Kaplumbağalar kabuklarını hem korunmak hem de saklambaç oynamak için kullanır.
Kediler lazer ışığını neden kovalar? Çünkü içlerinde gizli bir süper kahraman yaşadığını düşünürler. Minik bir kırmızı ışık onların avcılık içgüdüsünü harekete geçirir. Hızla zıplar, ani manevralar yapar, gözlerini hedeften ayırmazlar. Kediler için lazer sadece bir oyun değil, onların gizli güçlerini gösterme fırsatı. Ormanda koca bir kaplan sessizce ilerliyor. Turuncu postunun üzerindeki siyah çizgiler onu ağaç gölgeleri arasında neredeyse görünmez yapıyor. Bu çizgiler kaplanın en gizli kamuflajı. Ama uzaktan bakınca sanki pijama giymiş gibi. Kaplanın bu eğlenceli görüntüsü aslında doğanın ustaca tasarımı. Hem saklanmak hem de avına yaklaşmak için. Çizgileriyle kaplan ormanda kendi gölge oyununu oynuyor.
Evde bir telefon sesi duyuyorsunuz. Ama arayan yok. Papağanınız yine iş başında. Papağanlar doğuştan taklit ustasıdır çünkü sosyal zekaları yüksektir. Ve evde en çok tekrar edilen, dikkat çekici sesi hemen kaparlar. Telefon zilini taklit etmek onların hem oyunudur hem de etrafındakilere şaka yapma fırsatıdır. Sonuçta evin en büyük şakacısı kim? Tabii ki papağan. Tavşanlar neden hop hop zıplar? Hiç merak ettiniz mi? Çünkü ormanda gizli bir hazırlık var. Her gece ay ışığı altında tavşanlar buluşur ve komik zıplama olimpiyatı için antrenman yapar. Kim en yükseğe zıplayacak, kim havada takla atacak. Her biri en komik zıplama şampiyonu olmanın hayalini kuruyor. Onların neşeli hoplayışları aslında büyük bir yarışmanın provası.
Bahçede yüzlerce karınca tek sıra halinde ilerliyor. Peki neden? Karıncalar yiyecek bulduklarında birbirlerine feromon izleri bırakır. Diğerleri de bu izleri takip ederek aynı yolu kullanır. Böylece hem yiyecekler hızlıca taşınır hem de enerji boşa harcanmaz. İş bölümü sayesinde bazı karıncalar yiyecek ararken diğerleri taşıma görevini üstlenir. Düzenli sıralar koloninin düzenli ve verimli çalışmasını sağlar.
Sabah güneşi yükselirken tavuklar uyanır, kümeste hareket başlar. Tavuklar gıt gıt seslenir. Bu çağrı sürüye günün başladığını hemen haber verir. Horoz kadar gür değildir. Horoz yüksek sesle öter, herkesi uyandırır. Tavukların hafif neşesi yeni günü müjdeler. Kediler neden ip yumaklarıyla oynar? Çünkü bu onlar için hem eğlenceli hem de doğal bir etkinliktir. Yün yumağının yuvarlanışı avlarının peşinden koşmak gibi hissettirir. Patileriyle yakalar, zıplar, yuvarlar. Sanki kendi minik örgü partilerini düzenlerler. Hem zihinlerini hem de bedenlerini çalıştırırken oyun oynamaktan büyük keyif alırlar. İşte kediler ve ip yumakları tam bir eğlence. Papağanlar aynada kendi yansımalarını gördüklerinde bunu başka bir papağan zannederler. Çünkü doğada hep sürüyle yaşarlar ve konuşmaya, oyun oynamaya bayılırlar. Evde yalnız olduklarında ise aynadaki görüntüleriyle sohbet etmeye başlarlar. Bu onların sosyal ihtiyaçlarını karşılar ve kendilerini daha mutlu hissetmelerini sağlar. Kısacası papağanlar aynayla konuşur çünkü kendiyle arkadaş olmayı gerçekten çok severler.
Sualtı dünyasının en renkli sakinleri papağan balıkları. Onlar adeta canlı bir boya kutusu gibi. Gök mavisi, canlı yeşil, parlak sarı ve pembe tonlarıyla mercan resiflerinde süzülürler. Bu göz alıcı renkler hem kamuflaj sağlar hem de diğer balıklarla iletişimi kolaylaştırır. Parlaklıkları sayesinde resiflerin canlılığını simgelerler. Suyun altındaki hayatın en güzel kanıtıdırlar.
Her damlası harika. Şimdi kabı tertemiz yaptım. Demek ki... Garson, ikinci porsiyon nerede? Kabım parladı ama midem hala boş.
Köpekler mama kaplarını yalayarak hem son kırıntıyı kaçırmazlar hem de eğlenceli bir şekilde daha fazla mama istediklerini belli ederler.
Kelebekler neden rengarenk uçar? Çünkü onlar doğanın moda defilesinin yıldızlarıdır. Her biri kendine özgü desenleriyle kanatlarını podyumda gururla sergiler. Parlak mavi, canlı sarı, göz alıcı turuncu kimi dikkat çekmek için, kimi de saklanmak için renklerini kullanır. Doğanın podyumunda kelebekler, hayatın ne kadar renkli olabileceğini bize hatırlatır.
Kediler neden kutulara bayılır? Çünkü bir kutuya girdiklerinde kendilerini gizli bir uzay gemisinin pilotu gibi hissederler. O dar ve kapalı alan onlara hem güvenli bir sığınak hem de hayal gücünün kapılarını açar. Kutunun içinde etrafı gözlerken adeta bir galaksi yolculuğunda her şey onların kontrolünde. İşte kutular kediler için sıradan bir karton parçasından çok daha fazlasıdır. Kediler bazen kendi kuyruklarını kovalarken görürüz. Peki neden böyle davranıyorlar? Çünkü minik dostlarımız kuyruklarının gerçekten kendilerine ait olup olmadığını merak ederler. Hareket eden bir şey görünce içgüdüsel olarak peşine düşmeleri de cabası. Özellikle yavru kediler bedenlerini tanımaya çalışırken bu tür oyunlarla hem eğlenir hem de keşfederler. Sonuçta kedi merakı her zaman galip gelir.